O zaman teşekkür ederiz bu panel konuşmacılarımıza. Gerçekten harika bir panel geçti ve çeşitliliğimizi sağladığımızı düşünüyoruz. Ünlü yazar Buket Uzuner bugün aramızda olmayı çok fazla istemişti ama ne yazık ki başka işleri çıktığı için gelemedi. Ama bize bir video mesaj iletti. Şimdi onu izleyeceğiz.
Sevgili iklim öncüleri, merhaba, ben Buket Uzuner. Ulusal Gençlik Konferansınıza en içten sevgilerimi yolluyorum. Bu defa aranızda değilim ama gelecek buluşmalarda yanınızda olmayı diliyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlarken öncelikle bir kadın insan olarak Cumhuriyet'in biz kadınlara kazandırdığı eğitimden çalışmaya bütün insani haklar için Atatürk ve arkadaşlarına en içten şükranlarımı ve alkışlarımı yolluyorum. Cumhuriyet olmasa ben bugün burada konuşamazdım. Cumhuriyet olmasa aranızda hiçbir kadın bulunamayacaktı. 100 yıllık Cumhuriyetimizin kuruluşunda tabiata başta ağaçlar olarak verdiği önem ve değer hepimizin çok iyi bildiği bir cümlede saklıdır. Çiftçi, köylü, milletin efendisidir. Bu sözün içinde saklı olan çiftçi ve köylü tarım, gıda, toprak, su, hava ve insan dışı canlılar dediğimiz hayvanlara verilen önemi kastetmektedir. Ne yazık ki Cumhuriyet'in kuruluşu sırasında ve ondan sonraki yıllarda toprağa, tarıma, tohuma yani tabiata verilen değer ve önem daha sonra bu yolda atılmış sözler ve planların uygulanmamasıyla yarıda kalmış ve ihanete uğramıştır. Bu ihanet, tabiata insanın yaptığı ihanet halen devam etmektedir. Oysa insanlığın ortak kültürel miraslarından olan mitolojiyi incelersek, bütün mitolojik hikayelerin içinde hemen bütün kültürlerde insanın başına gelen en büyük felaketin tabiatla ilgili, doğal felaketlerle ilgili olduğunu görürüz. Tarih öncesi dönemlerde tabii felaketlerin, iklim felaketlerinin doğanın kendi içindeki hareketlerden olduğunu biliyoruz. Oysa son 200 yıldır dünyadaki iklim krizi ve tabiat felaketleri insan denen biz canlıların hırsları ve güç arzusu nedeniyle fazla tüketimden kullanılan plastiğin artmasına kadar pek çok alanda yaptığımız gereksiz harcamalar ve düşüncesizlikler nedeniyle artmaktadır. Bugün iklim krizi denen şey insanın aşırı hırs ve tüketimi sonunda, kullandığı yanlış kaynaklar sonunda ortaya çıkmış olan bir insan nedenli tabii felakettir. Buna iklim krizi diyoruz ve insan nedeniyle yapıldığı için de antroposen, insan anlamına gelen antroposen çağı adını veriyoruz.
Bir zamanlar sadece bir tabiat felaketi olan iklim krizinin bugün biz insanların elinden ortaya çıktığı, döküldüğünü bilmek bize elbette acı veriyor. Bizim yeniden ve çok dikkatle bu yüzyılda tabiatın efendisi değil, tabiatın bir parçası olduğumuzu yeniden hatırlamaya ihtiyacımız var. Bunu gelecek yüzyılda yapabileceğimiz ve 200. yılını Cumhuriyetimizin sevinçle ve bu bilinçle kutlayacağımız günleri umutla bekliyorum ve asla umutsuz olmamaya, daima bu konuda mücadele etmeye hazırım. Sizlerin de hazır olduğunuzu biliyorum. Yaşasın Cumhuriyet!